Diyarbakır'da bir A V M mevzuat dışı jeneratör ve trafo yeri yapmak isteyince site sakinleri ayağa kalktı. Diyarbakır'da bir A V M'nin jeneratör ve trafo bölümünün bir sitenin girişine bırakılması tepkilere neden oldu. Vatandaşların ihbarı üzerine zabıta ekipleri, jeneratör ve trafo inşaatını durdurarak tutanak tuttu. Merkez Kayapınar ilçesi Talaytepe Mahallesi dört bin beşinci Sokak içerisinde bulunan bir site sakinleri, bir A V M'nin jeneratör ve trafo inşaatını sitenin girişine yapmasına tepki gösterdi. Site sakinleri adına konuya ilişkin basın açıklamasında bulunan Engin Ülgentürk, bir alışveriş merkezi inşaatının arka tarafında trafo ve jeneratör inşaatı yapıldığını söyledi. Yapının inşa edileceği yer ile arkasındaki sitenin girişi arasında on beş metre mesafe olduğunu ifade eden Ülgentürk, bu hem gürültü hem de tehlike arz ediyor. Bu nedenle yapılmasını istemiyoruz. A V M yetkilileri ile görüştük, bize proje dahilinde olduğunu söylediler. Ancak biz bunu belediyeden sorunca gerçeğin böyle olmadığını öğrendik. Yetkililere çağrımız bunun burada yapılmamasını, önlenmesini istiyoruz, dedi. Site sakinlerinin konuyu belediye yetkililerine aktarması üzerine inşaat alanına zabıta ekipleri gönderildi. Ekipler, söz konusu yapının yapılmaması için işlem başlattı. Vatandaşlar, belediye yetkililerine teşekkür ederek dağıldı.